Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman. Keşke şarkıyı unuttum. Arkadaşlar bugün Samsun Çarşamba'dayız. Gezmeye devam ediyoruz. İşimiz bu, gezmek. Seviyoruz, gezmeyi seviyoruz. Kimse borç para istemesin.
Tamam, şu Yılmaz'la ben bir konuşayım da göreceğim ben sana.
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Samsun'dayız, Çarşamba'dayız ve bugün düğün videosu çekeceğiz. Köy düğünü, yemekli, eğlenceli. Masalar, sandalyeler geldi, rezerve edildi. İşte sırasıyla yemekler gelecek, sonra eğlence gelecek. İşte sandalyeler, masalar hazırlandı. İşte ışık sistemleri, ışık derken lambaları asmışlar. Bugün Çarşamba'dayız, köy düğünündeyiz. Kahvaltılar yapılıyor. Birazdan akşam burası düğün, dernek, eğlence.
İşim nerede bir aşağı buluyor. Mevsimler aynı soruyor aşağı. İlkbahar yaz derken hazarım soldu. Kalk gözüm ellere bakar kör oldu. Evet, şimdi alkışlarımız gelsin efendim. Evet, şimdi alkışlıyoruz. Can Fedimi alkışlayacağım. Evet, gecemizin ilk dansına davet ediyoruz.
İnce gülüm, kalbim şen bülbülüm. İnce gülüm, kalbimin ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri.
Sar beline beline acem şeli kuşak. Sar
Yemeği verirsen gelir.
Oy gelin gelin gelin, allı kınalı gelin, Allah korusun seni, telli duvaklı gelin.
Evet, şimdi efendim damat beyi bekliyoruz. Damat beye şöyle bir alkış alalım. Alkışlar. Alkış. Çakma çakmaya geldik. Kına yakmaya geldik. Ağlama Melahat teyze. Kızını almaya geldik. Çakmaya geldik. Kına yakmaya geldik. Melahat teyze ağlama. Kızını almaya geldik Melahat teyze. Çakma çakmaya geldik. Kına yakmaya geldik. Kınamızı yakmak üzere. Evet, gelin hanım avucu açtı mı? Kaynana geldi mi kaynana? Şöyle kaynanaya bir alkış alalım. Alkış, alkış. Kaynanaya bir alkış. Çok teşekkür ediyorum. Gelin hanım ve damat beyin etrafını açıyoruz efendim. Evet, gelin hanım ve damat beyin etrafını bir açalım. Aile büyüklerimizi davet edelim diyoruz.
Programımızın bölümünde takım merasimine geçiyoruz efendim.
Fistan biçtim dar geldi buraya. Fistan biçtim dar geldi buraya. Hastalandım yar geldi vay aman. Hastalandım yarim geldi vay aman. Şamama da küçük hanım şamama. Şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya.
Evet, şimdi rengarenk kemerimiz hemen gelsin.
Omuzun ortasında haydi başımı yasladım. Gözüm kara kalmadı yara oldum rengarenk. Bazen her şey sarılıp solar, biz hep rengarenk. Gözüm kara kalmadı yara oldum rengarenk. Bazen her şey sarılıp solar, biz hep rengarenk.
Helal olsun.
Hazır mıyız? Gel bakayım haydi oyna.
Böyle bir şey yok ya. Düğün bitti. 5-10 dakika geçti, yağmur başladı. Bu kadar da kısmetli bir düğün olamaz. Gelin damat kaçışıyorlar şu anda. Daha karpuz vardı. Nereye nereye? Ama çok güzel oldu. Tam düğün bitti. Arkadaşlar Samsun Çarşamba Dikbıyık'tan sizlere bir düğün sunmaya çalıştık. Gelin damatı şimdiden tebrik eder. Yeni yaşamlarında mutluluklar dilerim. Seni YouTube'a koyacağız. Evet.
Maymış bu.
Aman. Dayıya bakayım.